Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni arkadaşlarımızdan yeni gelen sorular var. Çok güzel sorular var karşımızda. Hem tyt sorusu bunlar, hem kpss sorusu diyebiliriz. Hem de lgs sınavına girecek olan arkadaşlar için söylüyorum. lgs soruları da var. Şunu söyleyebilirim. Hangi sınava girerseniz girin mutlaka ama mutlaka bu soruları tek tek öğrenmeye, çözmeye çalışın gençler. İsterseniz her zamanki gibi önce videoyu durdurup soruları kendiniz çözüp sonra benim çözümümü inceleyebilirsiniz. Gerçekten güzel sorular, onu söyleyebilirim. Benim güzelden kastım her zaman böyle zor soru anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim gençler. Yani zor soru demek güzel soru demek değil yani. Bazı zor sorular gerçekten güzeldir, kalitelidir, iyi düşünmek gerekir. Bazen de kolay sorudur ama çok güzel sorudur. Yani yine iyi düşünmek gerekir. İlla ki böyle zor soru manasında güzel soru demiyorum, onu söyleyeyim. Şimdi ilk sorudan başlıyoruz. Gördüğümüz gibi yere dik durumda bulunan yeşil direğin uzunluğu 290 cm, kahverengi direğin uzunluğu 180 cm olmuş. Sonra kopmuş bu direkler. Arası 120 santimetreymiş. A noktasından yeşil direk kırılmış. B noktasından kahverengi direk kırılmış ve şekil 2'deki konum almış. Gençler burada böyle dik üçgenler falan var gördüğünüz gibi. Kenarları böyle tam sayıysa 290, 180, 120 şıklar da tam sayıysa orada büyük ihtimalle özel üçgen vardır. Öncelikle özel üçgeni görmeye çalışın. Neydi bizim özel üçgenlerimiz? Şöyle bir hatırlayacak olursak bir 3, 4, 5 üçgenimiz vardı. 3, 4, 5 veya 3, 4, 5'in katı. Başka 5, 12, 13 üçgeni var. Başka 7, 24, 25 var. Bir de 8, 15, 17 var. Özellikle burada 120 sayısına dikkat edin. Her iki tarafında da ortak olacak bu 120 sayısı. Şimdi 120 sayısı 4'ün de bir katı olabilir, 12'nin de bir katı olabilir, 24'ün de bir katı olabilir, hatta 8'in de bir katı olabilir. Yani buradaki 4 tane özel üçgenin herhangi birisi olabilir. Biz bunları katlar manasında değerlendireceğiz. Şimdi şunu yapalım. Burada 120, işte uzunluğu 180 santimetreydi. Buraya A dersem burası da 180 eksi A'dır diyebilirim. Önce kahverengi üçgene bakalım. Yani bir dik üçgenimiz var. Birazcık böyle daha böyle belirgin çizersek burası 120, burası A, burası da 180 eksi A. Neydi Pisagor'dan formülümüz? Dik kenarların kareleri toplamı, yani A kare artı 120'nin karesi eşittir 180 eksi A'nın karesi.
Pisagor'dan bunu yapıyoruz. Şimdi ne olabilir gençler? Düşünün, yani özel üçgenleri düşünüyorum. Bakın 5, 12, 13 demiştik. Yani 120 12'nin 10 katı. O zaman A dediğimiz sayı 5'in 10 katı olsa, yani 50 olsa. 180'den de 50'yi çıkartırsak 130'u bulmuyor muyuz? Yani 13'ün 10 katını bulmuyor muyuz? O zaman hiç böyle şuradaki denklem cebirsel ifadeyi yapmanıza gerek yok. Yani görmeniz gereken A yüksekliğinin 50 santimetre olduğu. 5, 12, 13. Şimdi 50 santimetre olursa şurası. O zaman kaç çıkıyor? 290'dan 50'yi çıkarsak 240. Burasında bu sefer B diyelim. Burası 240 eksi B. Yeni bir dik üçgen oluşturalım. Bakın ikinci bir dik üçgeni sol tarafa yazıyorum. Bu sefer yeşil direk üzerinde dik üçgen oluşturuyorum. 50'yi çıkardık. Geriye 240 kaldı. Burası B ise burası 240 eksi B olacak. Burası da 120 olacaktı yine. Yine aynı mantık Pisagor'dan. İsterseniz bunu uzun uzun çözün. Yani B kare artı 120'nin karesi buradan da çıkar mı? Çıkar tabii. Yani çıkmayacak bir şey değil ama boşu boşuna 120'nin karesini ya da 240 eksi B'nin karesini bulmanıza gerek yok yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Mutlaka bir özel üçgen vardır. Hangisi olduğunu bulmaya bakın. Yani yine aynı şekilde mesela burada ne olabilir? 7, 24, 25 olacak hali yok. Yani 250'den büyük bir sayı değil. 250'den küçük. Ya yine 5, 12, 13 vardır ya da 3, 4, 5'in katı vardır. Yani 3 katı 9, 12, 15. Acaba olur mu? Yani B yerine 90 yazsaydım. 90'a 150 oluyor mu? Bakın 9, 12, 15, 3, 4, 5'in 3'er katı. Yani 90, 120, 150, 3, 4, 5'in 30 katı. Bu şekilde kat manasını düşünebilmemiz lazım. Gördüğünüz gibi 240'tan 90 çıktığında 150 kaldığı için ben B'nin de 150 olduğunu söyleyebiliyorum. Bana neyi sormuş? AB'yi sormuş. Yani 240 eksi B'yi sormuş. B'nin 90 olduğunu söylersem evet 240 eksi B ne oluyor? Cevap 150 oluyor direkt. 150'dir diyebiliriz. Yani B 90 olduğu için 240 eksi 90'ı sorduğu için cevap 150'dir. İnşallah anlaşılmıştır. Size özel üçgen mantığını göstermeye çalıştım. İsterseniz dediğim gibi cebirsel ifade mantığından da çözebilirsiniz. Orası size kalmış gençler. Hemen vakit kaybetmeden ikinci soruya geçmek istiyorum. Çok güzel bir soru. Ancak birazcık sayılar gıcık diyebilirim. Yani özellikle böyle küsuratlı sayılar olduğu zaman 1,5 kilometre, 4 kilometre gibi küsuratlı sayılar. Bakın önce kilometre olarak vermiş, sonunda metre olarak istiyor. O zaman bizler de bu kilometreyi bir metreye çevirelim. Yani soruyu çözerken bir okuyalım bakalım. Mahallelerindeki parkın A noktasından bisikletleriyle doğrusal yöne şekilde gibi hareket eden Ecrin ve Emre'nin saatteki hızları sırasıyla 1,5 kilometre ve 4 kilometredir. Yani saatteki hızı 1500 metre ve 4000 metre. Bu saatteki hızları gençler. Şimdi 1 saatte 1500 metre gidecek. 1 saatte 4000 metre gidecek. Devam edelim. A noktasından aynı anda harekete başladıktan 12 dakika sonra. Şimdi 60 dakika değil miydi 1 saat? 60 dakikada 1500 metre gidiyorsak 12 dakikada kaç metre gideriz? Önce bir bunu bulalım. Basit bir oran orantı. 60'ı 5'e bölmüşüz 12 olmuş. O zaman 1500'ü 5'e böldüğümüzde 300. Yine aynı şekilde 60 dakikada eğer ben 4000 metre gidiyorsam 12 dakikada 5'e böldüğümde 800 metre gideceğimi söyleyebilirim. 300'e 800. Aslında gittiğimiz mesafeler 300 ve 800. Aradaki açı kaç derece? 60 derece. O zaman şunu bir burada taşıyalım. Şurası 800 olsun. Şöyle bir 60 derecelik bir de 300 olsun. Evet. Burası A noktası diyelim. Burası B noktası diyelim. İlla ki A, B, C yani hangi harfi verdiğimiz bir şey yok. Burayı soruyor. Şimdi bu soruyu çözmek için isterseniz trigonometrik oranları kullanabilirsiniz ama size ben burada <clears throat> 30 60 90 üçgeninden çözmek istiyorum. Yani 60 derece olduğu için şöyle bir dik indirdik. 90 dereceyi çizdik. 90 derecenin karşısı 300 ise 30'un karşısı 150'dir. Geriye kaldı 650. 60'ın karşısı da 150'nin kök 3 katı. 150 kök 3. Evet, isterseniz sayılar birazcık gıcık. Yani 150 ve 650 her ikisini 50'ye bölüp 50'nin katı olarak bir şey de düşünebiliriz. Yani daha kolay işlem yapmak için. Öyle yapalım. Yani 150 kök 3 50'ye böldüğümüz zaman 50 çarpı 3 kök 3 oluyor. Yine 650'yi 50'ye böldüğümüz zaman 650'de 50 kaç kere var? 13 defa mı var? 13. Evet, 3 kök 3'ün karesi bir de 13'ün karesini toplayınca bakalım neyi buluyormuşuz. Daha sonra bulduğumuz sayıyı 50 ile çarpacağız. Onu söyleyeyim. Yine Pisagor yapıyoruz. 50K var yani burada hepsinin 50 katı olduğu için böyle küsuratları katları bu şekilde hesaplayabiliriz. 13'ün karesi 169. Yine 3 kök 3'ün karesi 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 yapar. 169 ile 27'yi toplarsak ne yapar? Gıcık bir sayı oldu. 169 65 doğru yaptık değil mi? 65 13 evet. 9 7 daha 6 6 2 daha 8 bir de 50 var 9 bir de 1 196. Evet, 196 neyin karesi gençler? 14'ün karesi değil mi? 13'ün karesi 169, 14'ün karesi 196. Demek ki 14'ün 50 katı olacak cevap. 50 çarpı 14 ne yapar? 5 kere 4. Önce 0 yazalım. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde var 7. 700'ü buluyoruz buradan. Evet, sayılar bayağı bir gıcık gerçekten. İsterseniz siz yani 650'nin karesi 150 kök 3'ün karesini de alabilirdiniz. Size kalmış ama ben böyle büyük sayıların işlemini pek yapmıyorum. Onu söyleyeyim yani ortak çarpan varsa boşu boşuna niye hamallık yapalım değil mi? Devam edelim.
Evet. A, B, C, B, D, C birer dik üçgen. A, H, B, C dik. A, C, D 105 derece. 105 derece böyle güzel bir sayıdır aslında. Niye güzel bir sayıdır biliyor musunuz gençler? Özel bir sayı aslında yani 105 derece. Bakın 45 ile 60'ın toplamı 105'tir. Yine 30 ile 75'in toplamı 105'tir. Yani genellikle böyle 105 derece gördüğünüz zaman şu ikisini düşünmeniz lazım. Ya 30 artı 75 ya da 45 artı 60 düşünmeniz lazım. Yani bu özel üçgenler mantığında açılarına bağlı üçgenlerdir. Burada 105 derece vermiş. Nereye 105 derece vermiş? ACD açısını, yani burayı 105 derece vermiş. Devam edelim. DC'nin 8 kök 3 olduğunu söylüyor. Çok güzel. DC 8 kök 3'tür. Genelde kök 3'ü gördüğüm zaman benim aklıma 30 60 90 üçgeni geliyor. Büyük ihtimalle burada da yine 30 60 90 üçgeni vardır. AH BC'nin 4 katı. Yani AH'ın 4 katı BC'ymiş. Yani burası K ise BC ne oluyor? 4K oluyor. Evet gençler, bakın burada size bir genellikle okullarda anlatılan ama bazen çoğu zaman es geçilen bir formülü söylemek istiyorum. Yükseklik, bakın bir dik üçgen var. Dik üçgende bir yükseklik indirilmiş ve taban yüksekliğin 4 katıysa bu üçgen özel bir üçgendir. Hangi üçgendir? 15, 75, 90 üçgenidir. Onu söyleyeyim. Şimdi BH'ın HC'den büyük olduğunu söylüyor. O zaman büyük ihtimalle zaten 75 derece burada, 15 derece buradadır. Yani 15, 75'i bu şekilde paylaşacaktır. Onu söyleyeyim. Yani 15, 75, 90 üçgeninde yükseklik tabanın 4'te 1'idir. Onu söyleyeyim. Burası 75 ise o zaman burası 30. Burası da 60 derece olmuş oluyor. 60'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı 8, 90'ın karşısı 16. Yani 4K 16. Buradan K'nın 4 olduğunu bulabiliyoruz. Bize neyi soruyor? AH'ı yani K'yı soruyor. Yani X'i soruyor. O da 4'tür diyebiliriz. İnşallah öğrenmişsinizdir. İnşallah anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Yeni bir soru. Gerçekten güzel sorular var. Evet, çok karmaşık, çok zor bir soruya benziyor. Bakalım. Mehmet birinci adımda üçgenin içine 3 rakamını, karenin içine 2 rakamını yazıyor. Bir sonraki adımda üçgen ve kare içindeki sayıların toplamını üçgen içine, farklarının mutlak değerini kare içine yazıyor. Bak. Şimdi şöyle bir sistematiği görmeye çalışalım. Genellikle bu tarz adım sorularında belli bir düzen vardır, belli bir sistem vardır. O sistemi görmek önemli. Birinci adımda ne olmuş? 3 ve 2 olmuş. İkinci adımda 3 ile 2'yi topluyormuş, 5 yapıyormuş. 3'ten 2'yi çıkartıyormuş, 1 yapıyormuş. Üçüncü adımda bu durumda ne olur? 5 1 daha 6. 5'ten 1 çıkardık 4. Dördüncü adımda ne olur? 6 4 daha 10. 6'dan 4 çıkardık 2. Beşinci adımda ne olur? 12'ye 8. Altıncı adımda ne olur? 20'ye 12'den 8 çıkardık.
4. Evet. Buradan 56'ya kadar gitmemi düşünmüyordunuz herhalde. Sistematiği görmeye çalışalım. Böyle böyle gidecek. Biz 56. adımda neyi görüp bulacakmışız? Nerede iki sayı bulacakmışız? Üçgenin içinde yazan sayıyı bulacakmışız. Şimdi gençler görmeye çalışalım bakalım. Çift bir sayılarda 2'de 5, 4'te 10, 6'da 20. Evet, gördüm ben. Şimdi bakın 2'de 5 olmuş. 4. adımda 10 olmuş. 6. adımda 20 olmuş. Büyük ihtimalle o zaman 8. adımda 40 olacaktır. İsterseniz deneyin. 10. adımda ne olacaktır? 80 olacaktır. Tabii böyle yine uzun uzun gitmeyeceğim. Buradaki sayılar arasındaki ilişkiyi görmeye çalışacağım. Adım sayısının kaç katı? 5 katı. Şu adım sayısı da değil de. Şimdi birinci adım 1, 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Bunların hepsini 2'ye bölelim. Daha iyi şey yaparız. Yani çift olduğunu şey yapıyoruz zaten. 2'ye böldüğümüz zaman yani 6'yı 2'ye böldüm 3, 8'i 2'ye böldüm 4, 10'u 2'ye böldüm 5. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5 ile yapalım. Yani en son biz 56'yı arayacağımız için 56'yı da 2'ye bölmemiz lazım. Kaç oluyor? 5'te 2, 2 defa var. 16'da 2, 8 defa var. 28'e kadar gideceğiz bu şekilde. Evet. 1'de 5'miş. 2'de 5 çarpı 2 oldu. 3'te 5 çarpı 2 çarpı 2 oldu. 4'te 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 5 çarpı 8, 2'nin 3. kuvveti. O zaman şuradaki adım sayısının bir eksiği kadar 2'nin kuvveti olmuş oluyor. Yani 56. adıma dolayısıyla 5 çarpı 28'in 1 eksiği 27, 2 üzeri 27 olması gerekiyor. Cevap anahtarı 5 çarpı 2 üzeri 28 olduğunu söylemiş de bence burada bir hata var. Ya cevap anahtarında bir hata var ya da yanlış bakıldı. Çünkü ben bunu 5 çarpı 2 üzeri 27 buldum. Hata yaptığımda pek düşünmüyorum. İsterseniz deneyebilirsiniz. Sizler de çözmeye çalışabilirsiniz gençler. Eğer 5 çarpı 2 üzeri 28'i bulduysanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl bulduğunuzu açıklamaya çalışın. Yani isterseniz fotoğrafını falan çekin, gönderin. Çünkü benim burada gördüğüm sistematik olarak bu. Tek tek denemenin bir anlamı yok yani bence. Ama yine de siz bilirsiniz. Benim gördüğüm çözümüm bu. Soruyu soran arkadaşımız tekrardan bir cevap anahtarını kontrol ederse iyi olur derim. Devam edelim. Evet, yine çok güzel bir soruya benziyor. Arızalı bir hesap makinesi ile işlem yaparken basılan tuş tek ise 5 defa yazıyormuş, çift ise 3 defa yazıyormuş. Örneğin 132 sayısını yazarken 5 tane 1 yazmış, 5 tane 3 yazmış, 3 tane de 2 yazmış. Gayet güzel bir temiz bir soru. Buna göre bu hesap makinesi ile 1'den 27'ye kadar olan ardışık sayıları yazan bir hesap makinesini kontrol ettiğinde ekranda gördüğü sayı kaç basamaklı olur diye soruyor. Şimdi gençler birçoğunuz şunu yapmıştır. Yani bilmiyorum, 1'den 27'ye kadar işte 1, 27, İşte 27'den 1 çıkarsak 26, 13 tane çift sayı var. Sonra 14 tane tek sayı var. İşte 13 ile 3'ü çarparım. 13, 26, 39 olur. 14 ile 5'i çarparım 70 olur. Toplarım, ondan sonra 109 olur diye bulursunuz. Sonra şıklara bakarsınız 109 yok. Ondan sonra dersiniz ki ya soru hatalı ya ben bir şey anlamıyorum. Aslında soru hatalı değil. Siz de bir şey anlamıyor değilsiniz. Güzel, iyi anlıyorsunuz da bir yeri kaçırıyorsunuz gençler. Kaçırdığınız yeri bakın şimdi göstereceğim size. Nereyi kaçırdığınızı daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gençler 1'den 9'a kadar olan sayılarda bunu çok rahat bir şekilde yaparsınız. Ama 10'dan 19'a kadar olan sayılarda siz ekstradan 10 defa kaça basmış oluyorsunuz? 1'e basmış oluyorsunuz bakın. Bunu gördünüz mü? Yine 20'den 27'ye kadar demiş değil mi? 20'den 27'ye kadar ekstradan 8 defa 2'ye basmış oluyorsunuz. İnşallah bunu görmüşsünüzdür. Şimdi 1'den 9'a kadar kaç tane tek sayı var? 5 tane tek sayı var. 5 kere 5 25. Yine 4 tane çift sayı var. 4 çarpı 3, çift sayılarda 3 tane geliyordu. Yazılıyordu. 4 kere 3 12. Yine 10'dan 19'a kadar bir kere 10 kaç tane? 10 tane 1 var. O yüzden 10 çarpı 5 gelecek, bir kere 50 gelecek. Onun haricinde 0, 2, 4, 6, 8 yani 5 tane çift sayı var. O yüzden 5 kere 3 15 gelecek. Bunun haricinde 5 tane tek sayı var. 5 kere 5 25 gelecek. 20'den 27'ye kadar bakalım. 8 tane 2 var bir kere. O yüzden 8 kere 3 24 bir elimizde olacak. Bunun haricinde kaç tane tek var? 21, 23, 25, 27, 1, 3, 5, 7, 4 tane tek var. 4 kere 5 20 daha gelecek. İşte bunları toplamamızı istiyor bizden. Bu kadar basamak olması gerekiyor. Çünkü kaç basamaklı olur diye soruyor. Bakalım. 50, 25, 25, 100 yapar. 120, 144, 12 daha 146, 156, 15 daha 161, 171. İnşallah yanlış işlem hatası yapmamıştır. 5 kere 5 25, 5 kere 5 25, 25, 25, 50, 50 daha 100, 120, 144, 149, 159, 159, 169. Bir yerde bir şeyi kaçırdım herhalde ya. Tekrar yapıyorum gençler. Birazcık vaktinizi aldım ama hata yapmış olmayalım. Şimdi 1'den 9'a kadar 1, 3, 5, 7, 9. 1, 3, 5, 7, 9. 5 tane 5 gelecek. 5 kere 5 25.
2, 4, 6, 8, 4 tane 3 gelecek. 12. 10'dan 19'a kadar bir kere 10 tane 1 var. 10 kere 5 50. Onun haricinde 5 tane çift sayı var. 5 çarpı 3 15. 5 tane tek sayı var. 5 çarpı 5 25. 20'den 27'ye 20, 21, 22, 23. 8 tane 2 var. 8 tane 2 olduğu için 8 kere 3 8, 16, 24. Bunun haricinde 21, 23, 25, 27'lerde 1, 3, 5, 7 gelecek. 1, 3, 5, 7, 4 tane 5, 4 kere 5, 20. Şimdi oldu mu? 25, 5, 6, 7, 5 daha 12, 5 daha 17, 4 daha 21. Bir yerde hata yapıyorum gençler ya. Nerede hata yaptık? 1, 3, 5, 7, 0, 0, 2, 4, 6, 0, 2, 4, 6, 4 tane çift sayı var. 0, 2, 6 kere 3, 18. Bir yerde 18 olacaktı. Nereye yaptık? 8 tane 8 tane 3 değil burası ya. 4 tane 3. 4 kere 3, 12. Şurada bir hata yaptık herhalde. Kusura bakmayın, geç vakit olunca birazcık kafamız karışabiliyor. Sıkıntı yok. 4 kere 3, 12. Burada mı olacak? 5, 10, 15, 16, 17, 18, 19. Neyse, mantığını kavramışsınızdır da tekrardan vaktinizi almak istemiyorum. Az önce böyle bir göz attığımda baktığımda ben 183 sayısını bulmuştum. Bir yerde bir hata yaptım sadece. Nerede hata yaptığımı tam bulamadım ama siz az çok anlamışsınızdır diye umuyorum. Şurada 8 tane 2 var. Orada hata yaptık herhalde. 8 kere 3 24 gelecek. Onun haricinde 0, 2, 4, 6 4 tane 3 daha var. 4 kere 3 12 daha gelecek. 1, 3, 5, 7 4 tane tek sayı var. 4 kere 5 20 gelecek. 10 ile 19 arasında. Şimdi şurayı bulalım önce. 20, 24, 44, 12 daha 46, 56. Buradan 56 tane gelecek.
Basamak sayısı. 10 ile 19 arasında da yine 10 tane 1 vardı bir kere. 10 kere 5 50. 0, 2, 4, 6, 8. 5 kere 3 15. Bunun haricinde 1, 3, 5, 7, 9. 5 kere 5 25. 50, 75, 80, 90. 90 tane rakam basamak da buradan gelecek. 1'den 9'a kadar da 5 tane tek sayı gelecek. 5 kere 5 25. 4 tane çift sayı gelecek. 4 kere 3 12. 25, 26, 27, 37. Evet bak şimdi oldu. 37, 90, 56'yı toplarsak 183 yapıyor gençler. Demek ki bir yerde yanlışlıkla yanlış bir sayı yazmışım. Dikkatli olmak gerekiyor. Bu tarz sorular birazcık böyle gıcık oluyor ama biraz vaktinizi aldım. Kusura bakmayın. Ama inşallah anlamışsınızdır diye umuyorum. Sinan zemine dik konulu bir duvara elindeki merdiveni yasladığında zemine değen kısmının duvara 15 metre uzaklıkta olduğunu ölçüyor. Şimdi arkadaşımız burada çizmeye çalışmış. Benzer bir şekilde çizeceğim ben de. Zaten bu tarz soruların böyle çizilmiş halleri falan da var. Bir tane merdiven var. Bu tarz sorular da genellikle özel üçgen sorusu oluyor. 15 metre uzakta olduğunu. Daha sonra merdiveni bulunduğu noktadan zemin üzerinde x metre doğru geriye çektiğinde şöyle bir şey oluyor. Burası x, burası x artı 4. Gençler ne vermiş parça bize? Duvara değdiği kısmın zemin uzaklığı 7. Evet, 7 varsa büyük ihtimalle 7, 24, 25 üçgeni vardır. Hemen onu bir deneyin. 7, 24, 25'ten burası da 9 dersek bakalım 7, 24, 25 oldu mu? Oldu. Diğer üçgen ne? 3, 4, 5'in katı 15, 20, 25. Acaba burası 20 oluyor mu? X yerine 9 yazdığımızda 9, 4 daha 13, 7 daha 20 oluyor. O zaman 15, 20, 25 üçgeni de burada var. Bakın özel üçgeni görmeye çalışın. Başka hiçbir şey yapmaya çalışmayın. Yani bu tarz sorular hep özel üçgen sorulardır. Merdivenin uzunluğu buradan 25 metredir diyebiliriz. Evet, bu soruyu da bayağı hızlı çözdük. Allah'a şükür diğer soru gibi takılmadık. Bunu da çözdük. Bir soru daha var arkadaşlar. Evet, bu da LGS sınavına girecek olan bir arkadaşımızın gönderdiği bir soru. Gayet güzel ve eğlenceli bir soru aslında. Ne istiyor? Yukarıdaki verilen A ve B karoları ile aşağıdaki verilen alan kaplanacaktır. B karosuna baktığımız zaman 6'ya 8 demiş. 6'ya 8 demek ki 8 8 8 diye burası gidecek. 8'in katı burasının uzunluğu bir kenarı. Diğeri de 5'e 10, yani burası 10, burası 5. Şimdi gençler hem 5'in katı hem de 8'in katı olmak zorunda burası. Demek ki önce bir 8 ile 5'in ekokunu bulmamız lazım. Ekok 8 ile 5. Bunlar aralarında asal olduğu için direkt sayıları çarpabiliriz. 8 kere 5 40. Şimdi bulduğumuz sayı ekok. Ancak 40 santimetre olacak anlamına gelmiyor. 40 veya 40'ın katı olması lazım. 40 veya 40'ın katı olabilir bu. 40 da olabilir, 80 de olabilir, 120 de olabilir. Hepsi olabilir. Diğer kenar ne olacak peki? 6 ve 10 gelecek. Aynı şekilde 6 ve 10 gelecek. Demek ki 16'nın bir katı olacak. 16'nın katı.
Burada buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bir taraf 40'ın katı olmak zorunda, bir taraf 16'nın katı olmak zorunda. Peki hem 40'ın hem de 16'nın ortak katı nedir? Onu bulalım o zaman. Ekok 40 ve 16. Gençler bakın burada 40 8 çarpı 5 demek. 16 da 8 çarpı 2 demek. Yani EBOB'ları 8'dir değil mi? Her ikisinin ortak böleni 8'dir. Ortak böleni bulduğunuz zaman diğer iki sayıyı çarpın. 8 çarpı 5 çarpı 2. 5 kere 2 10. 10 çarpı 8 80. Demek ki 80 santimetre hem 16'nın katı hem de 40'ın katı diyebiliriz. Yani buradaki karenin bir kenarı olabilecek en küçük kare için demişti. Bir kenarı 80 olması gerekiyor. Ne istiyor bizden? A karosundan en az kaç tane gereklidir diye soruyordu. Evet, 80'i 5'e böldüğümüzde 80'i 5'e böldüğümüzde 80 bölü 5 16. Her sırada 16 tane A karosu olacak. Peki kaç sıra var burada? Yine 80'i 16'ya böldüğümüzde 5 sıra var. 5 sırada o zaman 5 tane gelecek buradan. 6 6 5 tane A gelmiş olacak. 5 tane A, 6 6 16 tane A yan yana. 16 çarpı 5 de zaten 80 oluyordu. 80 tane A karosuna ihtiyaç vardır diyebiliriz. Güzel bir soru. İnşallah keyif almışsınızdır. Ben sevdim şahsen soruları. Bazı yerlere takılabiliriz, hata yapabiliriz, eksiğimiz yanlışımız olabilir ama önemli olan sizin anlamanız. Ben kendim elimden geldiğince bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonra arkadaşlar soruları gönderirken böyle yayın evlerine falan söyleyeyim. Bakın burada mesela formül yayınları varmış. Formül yayınlarından bir soru. Diğer soruların hangi yayın evi olduğunu tam göremedim. Yani yayın evlerine falan söylerseniz ben de burada söylerim. Arkadaşlarınız ona göre şey yapmış olur. Yani hangi yayın evinde nasıl sorular var onları görmüş olur. Sizin için de iyi olur. Yani farklı yayın evlerindeki farklı soru tarzlarını görmüş olursunuz. Soru göndermeye devam edin gençler. Elimden geldiğince böyle bir araya getirip ben çözüyorum soruları. Benim için dediğim gibi LGS sorusuymuş, ortaokul sorusuymuş, AYT'ymiş, TYT'ymiş fark etmez. Siz ne varsa gönderin. Ben elimden geldiğince gruplandırıp onları çözerim. Buradaki soruların hepsi hem 8. sınıf öğrencileri için hem de TYT'ye girecek öğrenciler için gayet güzel sorulardı. Bunları bilmemiz, çözmemiz gerekiyor. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.